Kar suyunun pH ve T D S değerlerini ölçeceğiz. Aynı zamanda O R P değerini de ölçmüş olacağız. Ama bundan önce bir şebeke suyunun değerlerini ölçelim. Bu şebeke suyumuzun pH değeri şu anda yedi buçuk gösteriyor. Bunun hatta biraz daha düşüyor. Bu yedi nokta ikiye kadar düşebilir. yedi nokta dört şebeke suyunun pH değeri. Aynı suda şebeke suyunun T D S değerine bakalım. üç yüz otuz okuyabiliyor musunuz? Ben bunu durdurayım. üç yüz otuz. O R P değerine de bakalım. O R P değeri hemen ölçmez. Biraz beklememiz gerekiyor. Daha önce ölçüm yaptığımda şebeke suyunun O R P değerleri dört yüz dört yüz elli civarlarındaydı. Şu anda hızlı bir şekilde yükseliyor. Bizim esas amacımız kar suyunu ölçmek. Kar suyunun T D S değerine bakalım. Eritmiş olduğumuz bir karımız var burada. Bunu ölçüm yaptığımız zaman sıfır on dört. Kar suyunun T D S değeri sıfır on dört. Saf suya çok yakın. Şu şekilde. Daha sıfır on dört sıfır on beş civarı. pH değerine de bakalım. pH ölçümünü yapıyor. Şebeke suyu yedi nokta iki yedi nokta üç falan çıkmıştı. Şu anda kar suyu yedi nokta dokuz sekiz pH'lara doğru gidiyor. yedi nokta dokuzda sabitlendi. O R P değerini de ölçelim. En son şebeke suyunu ölçmüştük. Değer yüksekti. O R P ölçmesi beş altı dakika sürüyor normalde. Şu anda iki yüz kırk. Bu değer düşecektir. Biraz beklememiz gerekiyor.